Kiwi sanki biz kadınların sesini duymuş gibi. Deterjan koysak mı, koymasak mı, bozulur mu, bozulmaz mı derdine son verip deterjan hazneli buharlı temizleyici tasarlamış. bin elli watt motor gücü, üç buçuk bar buhar basıncı ve dakikada yirmi sekiz gram kesin buhar çıkışı en inatçı kirleri bile söküp atıyor. üç yüz elli mil su tankı uzun süreli kullanım sağlarken üç metrelik kablosu ile evin her köşesine rahatça ulaşıyor. Yanında gelen aparatları sayesinde en dar köşeleri bile kolayca temizleyebilirsiniz. Ocaklarınızdaki kurumuş yağ lekelerinde, pimapenlerinizde, dolaplarınızda, fayanslarınızda, cam ve aynalarınızdaki çıkmayan kirlerde hepsinde etkili. Tabii cam ve aynaları buharladıktan sonra bir bezle üzerinden geçerseniz pırıl pırıl bir parlaklık elde edersiniz. Sadece bir buçuk kilo ağırlığında güvenlik kilidi ve ısıya dayanıklı gövdesiyle kullanımı da son derece güvenli. Kısacası Kiwi kırk iki on iki deterjan haznesi ve güçlü buharıyla ev temizliğini hem pratik hem keyifli hale getiriyor.